Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını oyuncuları Beril Pozam, Baran Bölükbaşı arkadaşlar dizimizin oyuncularıyla birlikte buluştular arkadaşlar. İşte Safet'i de görüyorsunuz. Tarık, Safet, Suna üçü bir arada arkadaşlar sete çıktılar. Setten sonra arkadaşlar güzel bir yemek yediler. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kamera arkası ilk görüntüler geldi. Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için sunuyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve anında kanalımıza abone olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle, bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarda güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.